O gün arkadaşlarımızla bir pasajda, bir çay bahçesinde toplanıp 700. hafta eylemlerinin saatini beklerken pasaja polisin küfür ederek, hakaret ederek içeri girmesiyle aslında ilk olaylar öyle başladı. Yani saat 11:20 civarı falandı. Küfür ettiği sırada biz de orada en önde arkadaşlarımızla oturuyorduk. Küfür eden polislerin başındaki 3 yıldızlı başkomisere neden küfür ediyorsun diye sorduğumda, yani söylemeyeyim ağır bir küfür ederek alın bunu gözaltına dedi. Tabii beni gözaltına almaya çalışırken orantısız güç kullanarak 7-8 tane polis beni yere vurdular. Yerdeyken de müdahaleleri devam etti. Kolum 3-4 yerden kırılmış. Daha sonra bununla ilgili suç duyurularımız oldu. İşte o gün görev yapan kolluk kuvvetleri hakkında, ayrıca dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hakkında da ayrı ayrı suç duyurusuna bulunduk. Neydi bu suç duyuruları? Suç duyuruları bir kolluk kuvvetlerinin yaptığı polis vazife selahiyetleri kanuna göre yaptıkları orantısız güçle alakalı. İkincisi de Süleyman Soylu'nun da kamu görevi yaptığı için kamu görevi yapan kişilerin kanuna aykırı emir ve fiillere müdahil olamayacaklarıyla ilgili suç duyurusunda bulundu. Savcılık her iki dosyayı ayırdı. Birini özel soruşturma bürosuna, birisini de memur suçları bürosuna gönderdi. Memur suçları bürosunda dosya uzun uğraşlarımız sonucu kovuşturmaya gerek yok, soruşturmaya gerek yok kararlarından sonra dosyayı AYM'ye gönderebildik. Süleyman Soylu hakkındaki suç duyurumuz da özel soruşturma savcılığında burada 1,5 yıl bekledikten sonra yetkisizlik kararıyla Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Parlamenterler Bürosu'na gönderilmiş. Parlamenterler Bürosu da yaklaşık bir yıl, 1,5 yıl sonra dosyayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderiyor. Süleyman Soylu hakkında 3'te 2 veya 3'te 1 salt çoğunluğun gerektiği için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bu iradesinin kullanmasını talep ediyor. Bunu öğrendikten sonra ben de Dilekçeler Komisyonu'na bireysel başvuru yaptım. Bu kararın uygulanması için Süleyman Soylu hakkında böyle bir iradenizi kullanmasını istiyorum diye dilekçe yazdım. Daha sonra Dilekçeler Komisyonu'ndan gelen cevapta böyle bir iradeyi kullanmayacaklar. Bu sebepten başvurumun reddedildiğine dair cevap geldi. Aynı dönem Dilekçeler Komisyonu'na yazdığım başvuruyla ilgili aynı dönem Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu'na da bireysel başvuru yaptım. Anayasada şöyle bir kural var. Herkes kanun önünde eşittir. Eşitlik kuralı gereği aynı dönemde Can Atalay için İradesini kullanan meclis Süleyman Soylu hakkında neden bu iradesini kullanmadı bir? Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu'na yaptığım başvuruda, açıklamada yazdığım üzere herkes kanun önünde eşittir, yargılanması gerekir diye talebim doğrultusunda TİHEK'in, Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu'nun bu başvurumu reddetmesi hukuksuzdur. Orada kararı 60 gün içinde Ankara Bölge İdare Mahkemesi itiraz edebileceğim söylenmiş. Ben şunu öğrenmek istiyorum, sadece şunu sormak istiyorum. Süleyman Soylu bir hafta önce mecliste dilekçe verip dokunulmazlığının kaldırılmasını istiyor ve yargılanmak istediğini beyan ediyor. Aslında Süleyman Soylu yargılanmayacağını çok iyi biliyor. Bu sistemde Süleyman Soylu'nun yargılanmayacağını, imkansız olduğunu kendisi de bildiği için rahat bir şekilde meclisin tatile girdiği gün meclise böyle bir dilekçe vererek aslında kamuoyunu yanıltıyor. Hazır bu dosya var. Bu dosya Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Parlamenterler Bürosu'nda şu anda. Kendisi oraya gidip ifade verebilir. Evet, benim hakkımda böyle bir şey var, ifade vermek istiyorum diye söyleyebilir. Kaldı ki kendisinin 700. hafta eylemleriyle ilgili beyanları aslında halkı kin ve düşmanlığa tahriktir aslında. Toplumun bir kısmını, belli bir kısmını yok sayarak, asimile ederek bölgesel ve bölgesel, ırksal ve dinsel temalar üzerinde toplumun belli bir kısmını siyasal nedenlerle ötekileştirmiştir. Bu bir kamuoyu suçudur. Ne demiştir? Ne yapalım? Cumartesi annelerinin, Trabzon'da sanırım söylemişti bunu. Ne yapalım? Annelerin terörle iltisaklı olmasına izin mi verelim? Terörle kanunda, hukukta şöyle bir kural vardır. Bir kişi hakkında terörle iltisaklı ve intisaplı dediğiniz zaman bunu söyleyen kişi ispat etmek zorundadır. Süleyman Soylu'dan şunu rica ediyoruz biz Sayın Bakan'dan. Gelsin, hazır böyle bir dosya var. Gelsin ifadesini versin. Evet, ben o zaman bunu söyledim görev yaptığım sırada. Şu nedenle söyledim. Bu suç değildir veya suçu kabul edebilir, kendisi söyleyebilir. İfadesini versin. Dokunulmazlığının kaldırılmasına gerek yok. Hazır dosyalar var. Kaldı ki sadece bu değil. Bununla ilgili belki yüzlerce dosya vardır adliye koridorlarında. Ankara Bölge İdare Mahkemesi'ne itirazda bulunacağız. Ankara Bölge İdare Mahkemesi'nin vereceği karar doğrultusunda dosyayı AYM'ye göndereceğiz.
AYM'den gelecek karar, AYM'ye de şu kararı örnek gösterecek. Daha önce aldığı karar var. 2019'a 22587 sanırım. O karar doğrultusunda bu dosyayla da ilgili karar vermesini isteyeceğiz. AYM'nin verdiği karar doğrultusunda dosyayı AİHM'e göndereceğiz. Yani aslında kimse hukuk karşısında özerkliğe sahip olamaz. Hukukun üstünlüğü bu ülkede galip geldiği zaman aslında bütün sorunlarımız hallolacak. Bu ekonomik yoksulluk, bu savaş, bütün hepsi yok olur.